Şimdi namazın dışında zihnimizi boş şeylerden alıkoyduk. Kötü şeylere bakmadık. Kötü sözleri konuşmadık. Sürekli Rabbimizle beraber olduğumuzun farkında bir hayatı yaşadık. Geldik seccadenin başına. Okuduklarımızı anlamları itibariyle zihnimizde öyle bir ihtizaz ettireceğiz ki, yankılandıracağız ki Allah'ın karşısında ne kadar aciz bir varlık olduğumuzu fark edeceğiz. Ve bu ruh hali bizi huşuğun zirvesine taşıyacak. Hayatın içinde nasıl bir kontrol mekanizması geliştirmiştik? Şeytan bize bir şey telkin ettiği zaman La ilahe illallah diyeceğiz. Şeytanın vesvesesinden uzaklaşacağız. Veya Euzu billahi mineşşeytanirracim diyeceğiz. Allah'ın korumasına sığınacağız. Namazın içinde geldi bir şey hatırlatmak istiyor. Tam o okuduğumuz cümle hangisi? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn okuyoruz diyelim. İhdines sıratal müstakim okuyoruz. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Hangisini okuyorsak veya Zamm-ı Sure veya tesbihat, hangisini okuyorsak şeytan geldi bastırıyor ya, orada o cümleyi kararlı bir şekilde biraz yüksek tonda okuyacağız. Maliki yevmiddin diyeceğiz şeytana. Balyoz gibi kafasına indireceğiz bunu. O zaman bir yapar, iki yapar, üç yapar. Siz her seferinde kafasına bir balyoz indirirsiniz. O sizinle uğraşmayı azaltır. Çünkü siz kararlısınız. Siz kendinizi yöntem olarak iyi bir yola koymuşsunuz. Şeytanın sizi ifsad etmesinin önüne geçme adına çaba içindesiniz. Allah da size yardım eder. Şeytanı sizden uzaklaştırır.